Rüzgarın önünü kestiler bugün. Halaya zincir vurdular. Yaprakların bahara borçlu gününü Cerrahpaşa Hastanesi'ne uğurladılar. Yürüdü topal rüzgar gündüzlerin üstüne. Kanatları kırıldı ak bulutlu sabahın. Dilinde türkülerle ve dirençle geceye karşı yürüdü yalın ayak. Ben bahar demiştim sana. Sen sonbahar oldun gençliğimin. Rüzgarın önünü kestiler bugün. Halaya zincir vurdular. Sersefil zamanın kırık dökük kızıydın. Tohumların özlem yüklü bulutundasın şimdi. Ağlasan toprak çatlar utancından. Sabahın alacası tükenir, sırılsıklam uyanır yürüdüğümüz yollar. Bilemeyiz saatler kaça kurulur. Yarınlara sancılanır şafaklar. İçimdeki yangın korkutur seni. Edirne kapıda bir grup vakti, içimde yemyeşil bir dal kırılır. Otuz bahar sonra da olsa, adı sensizlik de olsa yılların, bir ambulans sireninde ve sedyesinde çaresizliğin hatırlarım seni. Yaşamak türküsü erken bitince, ömür son limana demirleyince, anlatacak çok şey kalır doğmamış bebeklere. İşte böyle Zeynep. Kim bilir kaç sabah bekledi benim seni beklediğim kadar. Bir çocuğun ölümü kadar hazin, bir seyyah taksimi kadar yaralı ve öylesine aç ki her taze mezar. Kalem olsa dünyadaki bütün ağaçlar ve bütün denizler mürekkep olsa, senin şiirini yazamam yine de. Rüzgarın önünü kestiler bugün. Halaya zincir vurdular. Görecek göz olmayınca ışığın ne anlamı var? Görecek göz olmayınca ışığın ne anlamı var? Işığın ne anlamı var?